Türkiye'nin terör konusunda Irak ve Amerika Birleşik Devletleri'nin harekete geçmesini istediğini belirten Hazineden sorumlu Devlet Bakanı Mehmet Şimşek, ideal olarak sınır ötesi harekat yapmak istemediklerini ancak iş o noktaya gelirse Türkiye'nin ulusal güvenliğini ilgilendiren bu konuda bunu yapacak güçte olduğunu vurguladı. Şimşek, Amerikan Türk Cemiyeti'nin düzenlediği toplantıda yaptığı konuşmada daha demokratik, daha refah ve daha istikrarlı bir Irak'ın Türkiye'nin hem isteğine hem de çıkarına uygun olduğunu belirterek Türkiye'nin Irak'ı her şekilde desteklemek istediğini kaydetti. Şimşek, ancak Irak'ın teröristler için güvenli barınak hale dönüşmesini anlamak çok zor. 30 yıldır mezalimlerini devam ettiren PKK, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği ülkelerinin terör listesinde dedi. Teröristlerin demokrasiden ve refahtan yana olmadığını kaydeden Şimşek, biz Amerikalı dostlarımızın şunu anlamasını istiyoruz. Biz Kuzey Irak'ın PKK teröristlerince güvenli barınak olarak kullanılmasını istemiyoruz. Daha yeni 12 askerimiz sınıra sadece 3 kilometre uzaklıkta şehit oldu dedi.